Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere okul için yaptığım kırtasiye alışverişini göstereceğim. İlk önce kalem kutumla başlamak istiyorum. Böyle simli ve siyah renkli bir kalem kutu. İçi de böyle siyah. Çok güzel kalem kutu ama elime hep sim bulaşıyor. Onun dışında gayet güzel bir kalem kutu. Ve çantamı göstereceğim. Çantam böyle. Önü simli. 3 gözü var. Birinci gözü böyle. Şöyle. Orta gözü böyle. Ve en büyük gözü de böyle. Bence çok güzel bir çanta. Hem kalem kutumla da uyumlu bir çanta. Şimdi de kalemlerimi göstereceğim. Faber-Castell'in böyle bir kurşun kalemi. 4 tane var. Yeşil, mavi, mor ve pembe renkli kurşun kalemler var. Böyle bir tane Study renkli tükenmez kalemler var. 8 tane renk var içinde. Sarı, turuncu, pembe, mavi, mor, turkuaz, yeşil ve kahverengi. Sonra Bic'ten aldığım pastel boyalar var. Böyle 4 rengi var. Yeşil, sarı, mavi ve pembe. Benim en sevdiğim parça olan simli tükenmez kalem. İçinde 6 tane var. Kırmızı, pembe, sarı, yeşil, mavi ve mor. Bir tane de Study'nin böyle bir kalemi var. 12 renkten oluşuyor. Şöyle açıp göstereyim hatta. Şöyle kalemler var. Faber-Castell'in şöyle bir tane kalemi var. Beyaz renkli ve yanında uç da var. Ve Study'nin de aynı şekilde. Bunların ikisindeki fark hem renkleri farklı hem de Study'nin yanında silgi var. Onun dışında aynı.
Bir tane de şöyle bir fosforlu kalemlerim var. Bunlar neon renkler. Böyle de fosforlu kalemlerim var. 3 tane açık mavi var. Pembe var. Bir de koyu pembe var. Bir de böyle kalemler var. Mavi, turuncu, pembe, mor ve yeşil. Büyüteçli bir kalem var. Şöyle göstereyim. Böyle bir tane çiçekli var. Bu çiçek dönüyor. Yumurtlayan kalem. Bu da yumurtlayan kalem. Böyle bir tane yıldızı var. Bu da yumurtlayan kalem. Bir tane de böyle aynalı bir yumurtlayan kalem var. Böyle yanında kedi olan bir tane uçlu kalem var. Studi'nin kalemi. Böyle bir tane kalemim var. Bunu Teddy'den aldım. Bir de onun farklı bir rengi var. Bunu da Teddy'den aldım. Böyle bir tane kalem var. Bir de bunların üçü var. Bunların üçünü aynı anda göstermemin sebebi de aynı çeşitler. Yani aynı kalemler. Sadece renkleri farklı. İlk önce matematik defterimi göstermek istiyorum. Böyle. Bu arada ben bütün defterleri almadım. Mesela sosyal defterimi falan da almadım. Onları alınca da size gösteririm. Şöyle matematik defterim.
İngilizce defterim. Böyle. Bu da Türkçe defterim. Dil olduğu için aynı defterlerin farklı renklerini almak istedim. Fen bilimleri. Böyle. Bir tane şöyle küçük defter var kedili. Bir de çok değişik bir şey aldım. Şeffaf not kağıdı. Bir şey yazınca şeffaf oluyormuş kağıt. İsim etiketi aldım. Böyle bir tane de kedili gri bir defter aldım. Bir tane de böyle bir defter aldım. Kareli. Bunları şuraya koyayım. Bir de böyle renkli fotokopi kağıdı aldım. İçinde de bu renkler var. Burada böyle bir silgi var. Canavarlar şeklinde. Uç var. Ve bir tane daha uç var. Ve bir tane daha uç var. Sürücü var. Üçlü set halinde. Silgimiz var. Sınav silgisi. Bantlarım var. Bir tane böyle büyük bir bantım var. Bir de böyle üçlü bant var. Bir tane böyle avokadolu bir silgi var. Çok tatlı. Yara bandı aldım iki tane. Bir tanesi kuram ile, diğer iki de gökkuşaklı. Ataş aldım. Ataç aldım. <laughs> Böyle. Studi'nin içinde 40 tane var.
Ve palet aldım. Böyle bir palet aldım. Sizlere okul alışverişi için neler aldığımı gösterdim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.